Bunları biz konuşuyoruz böyle. Anunnaki diyoruz, şu diyoruz, bu diyoruz. Biraz da ondan bahsedelim. Senin öyle videolarını da izledim ben. Yani bu uzaylılar var mı yok mu? Dini yönden sen onları ayetlerden de bağladığın yerler var. Ondan sonra uzaylılar varsa da temas oluyor mudur? Böyle şeyler oluyor mudur? Ama eskiden mi olmuştur?
Eskiden olmuş. Şu an bir temas yok. Ee, Anunnaki tayfasıyla.
Evet.
Ama İblis'in tayfasıyla temas olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü Kur'an'da açık ayet bile var onunla ilgili.
Anunnaki ile İblis'i ayırıyor musun?
İblis de Anunnakilerdendi, kovuldu. Enki. Enki düşün.
Anunnakiler mi kovdu onu?
Evet.
Ama Anunnakilerin iki kanadı var o zaman değil mi?
Tabii Enki var, bir de Enlil var.
Tamam.
Bu iki, iki karşı, karşıt kanat. Yani şey, evet orada da tabii e, Sümer anlatımlarında birbirine karışıyor biraz ama ama şunu karışmayan çok net olan kısımları var.
Hangisi hangisi orası da karışıyor biraz ama. Evet. Arkadaşlar en güzel yerine geldik. <laughs> Hiç kaçırmayın burasını. Şimdi şikayet ediyordunuz hep para konuşuyorlar falan diye ama şu anda işin merkezine giriyoruz yani.
Yani bak bir söyleyelim, bak Mısır piramitleri de onun bir yansıması ya, Sümer'in Mısır'daki yansıması ya.
Evet.
Cebinde bir dolar olan varsa ya da yol olmasına da gerek girsin internete baksın bir doların üzerinde ne sembol var.
Yani.
Yani Anunnakilerden ne alaka demesin kimse.
Evet.
Neyse, Anunnakiler meleklerdir. Bu kadar nettir, tamam mı?
Evet.
Ama İblis de bir melekti. Ahmet abi.
Evet.
İblis kovuldu. Melekütten kovuldu. Meleküt rütbesi söküldü, atıldı.
Meleklikten rütbeleri mi söktüler? Öyle. Rütbesi söküldü.
Ve tek başına değildi.
Hmm. Arkasında şey var.
Tayfası vardı.
Güvenmese zaten öyle konuşamaz.
Çünkü bak Kur'an'da bir ayette diyor ki kâne minel kafirin. O kafirlerden oldu diyor.
Hmm.
Şimdi
Demek ki isyancı bir gruplar var.
çoğul kullanıyor. Kafirin demek bir grup, bir çok, bir çok bir şey var.
Evet.
Yani o zaman insan yoktu ki bile. Daha insanın yeni Adem'in yaratılışının olduğu dönem.
Bu galakside olan bir tane anlatıyor.
Tabii canım. Galakside olan bir şey. Sirius'te olan bir şey. Yani demek ki onun bir ekibi, bir tayfası var. Zaten kovulurken de diyor inin hepiniz birbirinize e, düşman olarak hepiniz diyor.
Evet.
Külleyen inin diyor.
Tabii.
Daha bir sürü şey var onun gibi. Neyse bu bir tayfa, bir grup, tamam mı? Enki tayfası. Şimdi Anunnakiler
Bunu yalnız Enki değil de Enlil diyen de var. Böyle ters yorumlayanlar da var.
tersten de okuyabilirsin. O ayrı bir tartışma konusudur.
Tamam.
Hangi taraf hangisidir? Orası net olmamakla birlikte
E millet illa kafayı töküyor. Hangisi Enki, hangisi Enlil, kardeşim bize kim yardım ediyor, kim düşman falan. Bunu zorluyorlar. Burada ters yorumlar var.
oradaki onun kaynağını da söyleyelim istersen. Sebebini de söyleyelim.
Söyle.
Tufanı gönderen Enlil'dir.
Ama tufanı e, Utnapiştim'e haber veren Enki'dir. Şimdi Kur'an'ı kurtaran Enki.
Kurtaran Enki oluyor o zaman. Yani işte onu söylesi.
Ama Kur'an'da Kur'an'da Kur'an'ı gönder, e, tufanı gönderen de, Nuh'u kurtaran da e, Allah'tır yani.
Kurtaran da evet.
Onun gönderdiği gözcülerdir.
Kur'an'da tek bir şeyin yaptığı icraatlar ikisi de anlatılıyor. Öyle olarak anlatılıyor ama orada farklılaşıyor Sümer metinlerinde.
Orada farklılaşıyor. Evet. Yani orada gözcüler Kur'an'da da var. Diyor ki gemiyi gözümüzün önünde bizim bildirdiğimiz gibi yat.
Evet. Evet.
Yani orada gözcüler var.
Var.
Nuh filmini izleyen varsa Russell Crowe'un oynadığı, orada da gözcüleri göreceklerdir.
Evet.
Ama oradaki gözcüler e, aslında Deccal'dir.
Evet.
Tek gözü yoktur.
Filmdeki mi?
Tabi.
Evet.
Filmde Şamyaza'nın tek gözü yoktur.
Evet.
Bir gözü vardır, o da böyle parlar. O filmi dikkatli bir daha izleyin, bak neler bulacaksınız orada.
Evet. Bir daha izleyin arkadaşlar.
Şimdi e, bunlar gökyüzünden inmişlerdir. Bunlar Babil'e de inmiştir. Babil'de iki melek hikayesi var mesela.
Evet.
Harut ile Marut. Demek ki meleklerin yeryüzüne indiğini biliyoruz. Sadece Harut ile Marut'tan bahsetmiyorum. Lut kavmini yok eden melekler İbrahim'e önce geldiler.
İbrahim'e gelenler.
Onun sofrasına oturdular ama yemek yemediler.
Evet.
Değil mi? Yani yeryüzüne gelip ve onlar insan suretinde geldi.
Evet.
Abi insana benziyor. Çünkü insan yani kendi suretinde yarattı diye. O Tevrat'tan bir gerçi bir alıntı yapabilirsin ama
Evet. Olsun. İnsan zaten.
ya İbrahim şaşı anlamadı bile onların ne olduğunu.
Hazreti İbrahim şaşırdı zaten. Anlamadı.
Yemek yemeyince korktu. Onlar da dedi ki korkma. Biz Rabbinin elçileriyiz. Aynı böyle. Kur'an'da anlatıyor bunu.
Evet, evet.
Sonra siz niye geldiniz falan. Ondan sonra e, İshak peygamberin daha doğmamıştı o zaman. E, doğumunu müjdelediler ona.
Evet.
Ondan sonra Sare güldü karısı.
Kısırdı.
Tabii. Ondan sonra neyse o da dedi ki ya siz bunun için mi geldiniz? Yani bu kadar yani sadece bunun için gelmezsiniz. Dedi ki biz dedi Lut kavmini dedi helak edeceğiz. Ondan sonra falan oraya
Onun Tevrat'taki versiyonunda çok acayip bir anlatım. Ben onu şimdi Süleyman değil, Solomon.
hı, ha.
Yeni bir kitap yazıyorum. Verdim, çıkacak. Şöyle melekler geliyor. Hazreti İbrahim bunlarla şeye girişiyor. Ya diyor, orada diyor e, mesela diyor elli kişi bulsanız diyor. Yine de diyor orayı helak edecek misiniz diyor. Melekler diyor ki orada hiç şey inanan insan, düzgün insan kalmadı. E, peki diyor kırk beş kişi bulsanız diyor helak edecek misiniz diyor. Melek cevap veriyor. Tamam diyor kırk beş kişi de bulsak diyor helak etmeyeceğim diyor. Peki ya kırk kişi bulsan diyor. Böyle karşılıklı en sonunda melekler kızıyorlar.
O Hazreti İbrahim'in cevabı e, sinirlenmeyin lütfen. otuz kişi bulsanız ne yapacaksınız? Böyle devam ediyor. beş kişiye kadar düşürüyor. Şimdi burada öyle konuşmalardan öyle anlaşılıyor ki Tevrat'ta. Melekler sinirlenebiliyor.
Evet.
Mesela bizim bildiğimiz melek sinirlenmemesi lazım. Sinirleniyor bunlar.
Evet.
Yani orada tartışmaya giriyorlar. Ondan sonra oradan anlıyoruz ki e, geldikleri yerin bakış açısına göre o bölgede beş kişi bile düzgün insan kalmamış.
Evet. Hem öyle kalmamış hem de bunlar sapkın bir kavim olduğu için gidiyorlar Lut'a, diyor ki misafirlerini bize ver.
Evet.
Sap- sapık bunlar çünkü, tamam mı?
Ha öyle de evet evet öyle olaylar var.
Yani onlar da anlamıyor onların melek olduğunu.
Ne olduğunu anlamıyorlar tabii.
Onlar da insan zannediyorlar bunları.
Tabii insan zannediyor onlar da. Çünkü öbür türlü birlikte olmak için onu istiyorlar melekleri.
Tabii. Yani o yüzden e, insanla böyle bir genetik olarak benzerliği var.
Şey de benzerlik. Fiziksel benzerlik, genetik uyum.
Fiziksel olarak da.
Uyum da var.
Evet, zaten çocuklar oluyor işte.
Tabii.
Yani e, anak anak oğulları, Tevrat'ta geçen anak oğulları birebir Anunnakilerin oğullarıdır.
Çocuk, melezler oluyor. Evet. Anunnakiler evet.
Anak'la Anunnaki aynı kelime.
Aynı aynı doğru.
Anak oğullarının e, yalnız bunlar biraz daha iri yarı oluyor. Hatta sembolik de olabilir ama şey anlatılıyor.
Orası acaba sembolik mi diyorum ben ya? Ya üç metre beş metre anlatıyorlar ya.
Mesela mesela İsrailoğulları ajanlarını gönderiyor. Çöldeyken, kırk sene bunlar çölde kaldı ya.
Hmm.
Kutsal topraklara gidecekler. Ee, gidin bir bakın orada şey yapın falan. Yuşa peygamberin komutanlığının altında. Diyor, gidiyorlar ve geri geliyorlar. Diyorlar ki biz onları diyor e, o dev gibi gördük. Onların yanında biz çekirge gibi kaldık. Kendimizi onların yanında çekirge gibi gördük diyor. Onlar da bizi kendilerine göre çekirge gibi gördü diyor. Yani biz o kadar zayıflık anlamında belki şey yapmıştır da.
Oradaki belki başka bir güçten zayıflık mı? Belki hani bir de bir mesela Amerika'ya gitsek biz şimdi ordusunu ordusunu görsek gemileri memileri.
Evet.
Ya biz bunların yanında kendimizi şey hissettik.
Olabilir.
Öyle bir şey de olabilir.
Diyebiliriz yani. Doğru. Yani e, şeyleri var bunların. Böyle çok e, güçlüler.
Ya güçlüler yani. Evet.
Ve hakikaten güçlüler. Nasıl olduğunu da mesela bir örnek vereceğim. Habil ile Kabil e, birbirlerine gir, girmiyorlar. Kavga ederken yani Kabil Habil'i öldürürken Habil karşı bile koymuyor.
<clears throat> Evet.
Karşı koymuyor ya. Yani Kur'an'da ayette de var. Diyor ki sen bana diyor ne yapsan da diyor ben sana bir şey yapacak halim yok diyor.
Evet.
Öldürüyor yani siz elini bile kaldıramıyor. O kadar güçlü.
Evet.
Çünkü Kabil Lilith'ten, Habil ise insan olan karısından.
Evet.
E, Adem'in iki oğlu.
Şimdi dünyayı karıştıranlar hep bunlar. Ekonomiyi bozanlar bunlar. Yani biz bunu hikayede de anlatmıyoruz.
Kabil'in, tabii Kabil soyu. Tabii Kabil soyu işte.
Yani şimdi e, Kur'an-ı Kerim'de mesela itirazlar geliyor. Ya diyorlar siz anlatıyorsunuz hikaye de. Yani bu uzaylı var mıymış yok muymuş. Temaslar yok dedin sen şu anda.
Şu anda yok.
E, temaslar çok hikaye anlatılıyor. Yok çip taktılar, yok şey taktılar.
Onların çoğunun ben uydurma olduğunu düşünüyorum. Yani ispat edemez ki. Yani gerçek bile olsa, diyelim gerçek ne ifade ediyor? Kanıtlanabilir olmadıktan sonra. Bir şey, yani bir kişinin kişisel iddiaları. Yani ama geçmişte o temasın olduğunu net bir şekilde biliyoruz.
Evet.
Bütün dünyanın ortak hafızası bu. Kolektif hafızamız bunu anlatıyor.
Yalnız onu da o da mesela inanca bağlı değil mi? Mitolojide inanç, bu Kur'an'dan da alsan, başka Tevrat'tan da alsan inanç. İnanmayan adama göre de hikaye gibi gelebilir.
E o zaman şöyle doğru. O zaman şey de öyle. Tarih de inanç. O zaman tarihte Roma İmparatorluğu yoktu.
Yoktu
Yani Osmanlı da yoktu.
diyebilirsin.
Dede, dedem anlattı. Mesela dedem Osmanlı zamanında yaşamış diyelim ya da onun babası.
Evet. Kitaplarda yazıyor, onu da birileri yazdırmış.
Dedem. E o, ya o yalan söylesiyse o da onu anlattı.
Yani işin içinden çıkamayız.
Yani tarih gibi o zaman tarihi de yok sayacağız. Şimdi tarihin bir kısmını e, bak belgesi belgesi var dediğimizde tabletler mesela. Belgedir değil mi?
Evet.
Ama aynı tablet e, dünyanın dışından gelen düş, bir düşmandan bahsedince o tarih olmuyor da aynı dünyanın içindekini anlatınca
Dünyanın içindeki bir alışverişten şuradan buradan bahsedince işte şu kadar mal verdim, tereyağı aldım, zeytinyağı verdim, para aldım, altın aldım. O tabletlerin yanında onlar da var.
he, o tarih oluyor ama öbür tablet onun yazdığını beğenmiyorsun.
Evet. Olmuyor.
Neden beğenmiyorsun? Çünkü senin e, kavrayışlarının dışında bir şey anlatıyor.
Evet.
O zaman diyorsun ki bu değil yani. Halbuki
Yani işime gelene inanırım, işime gelene inanmam e, şey çıkıyor.
aynen öyle o bir şey oluyor yani.
Evet. Peki bunlar bu kadar şeyler yapıyorlar. Dünyayı ele geçirdiler diyelim. Yani bu dünyayı ele geçirmekten tamam Türkler de ister, e, Ruslar da ister.
Evet.
Hani tek dünya devletini ben yöneteyim. Çinliler de ister, Amerika da ister. Herkes ister yani.
Evet.
Ama bunlarınki ne farklı? Yani biz neden karşı çıkalım bunlara? Yani tamam yapıyor, herkes bir şeyler yapıyor da işte ekonomiyi şöyle yaptılar, bunu böyle yaptılar, savaş çıkartacaklar.
Dünyayı yönetmeyi istemek çok aşağılık bir e, motivasyon bence. Niye biliyor musun? Dünya yönetilmemeli bence.
Yani kimse beni yönetemez. Ben beni hiç kimsenin yönetmesini istemiyorum. Beni şu anda benim adıma birileri borç alıyor. Benim haberim bile yokken her gün benim borcum artıyor. Ben bunu biliyorum ve bundan rahatsız oluyorum ama çoğu kişi bunu bilmediği için e, cehalet mutluluktur. Dünyadan haberi yok. Mışıl mışıl uyuyabiliyor rahat bir şekilde. Ama o acısı ondan çıkıyor. O ayrı bir konu. Ama bildiğin zaman
Düzen kurmak gerekmez mi Hamza?
düzen kurmak gerekir. Ama düzen düzen insanların birbirini yönetmesiyle e, kurulmaz.
Nasıl kuracağız düzen?
O zaman düzensizlik kurulur.
Nasıl bir düzen?
Şu an dünyada düzen var mı Ahmet abi?
Görüntüde var gibi ama yok yani. Karma çorma.
Şu an dünyadaki düzen diye bize yutturulan şey tam tersine düzensizliğin, sahtekarlık e, tezgahının, Ponzilerin en böyle iyi çalışan halidir.
Evet.
En büyük dolandırıcı tezgahları kurulmuştur. Düzen diye bize anlatılıyor. Bugün ekonomi finans sistemi dediğin tam bir bir sahtekar şeyidir, e, tezgahıdır. Tamam mı? Dolandırıcı tezgahıdır. E, ama biz bunu düzen zannediyoruz. Ondan sonra siyaset de aynı şekilde öyledir. Yani askeriye de her şeyde bütün dünyada böyle kurulmuştur.
Nasıl bir şey olması gerekir?
Biz bunu bu düzen olduğunu zannediyoruz. Niye? Bu bir bizim düzenimiz değil. Bizi yönetenlerin düzeni, bizi sömürenlerin düzeni.
Evet. Onların işine yarıyor.
İşte bizi kimsenin yönetmemesi lazım. Kolektif aklın, yani kolektivizmin, yani bu şu demek. Ortak alınan kararların uygulanması demek. Yani insanoğlu öyle bir tekamül yaşayacak ki, ki bu mümkün ya, bu imkansız bir şeyden bahsetmiyorum. Teknolojik olarak o kadar mümkün ki bugün istesek bugün uygulanabilir yani. Bunun altyapıları var. Ama kimsenin işine gelmediği için uygulanmıyor. İmkansız olduğu için değil. Tam tersine işine gelmediği için. Bugün insanoğlu e, bu düzenin nasıl yürüyeceğini, nasıl tesis edileceğine dair kolektif karar alabilir Ahmet abi. Çok rahat alır. Ne bugün e, saçma sapan meclislere ihtiyaç var, ne e, başka karar alıcılara ihtiyaç var. Hiçbir tanesine ihtiyaç yok. Bu kolektif sistemi uygulandığında,
Yalnız bu dijital, bunun temeli dijital mi olacak?
evet,
E, dijitalde mesela bir güneş patlaması olduğu zaman bu dağılmaz mı? Bozulmaz mı? Yani bunun daha böyle sağlam. E, mesela şu anda
bozulsun, bozulsun. Bu tekrar onarılana kadar kurulu olan, kurulu olan sistem devam eder, yürür.
karışır dünya.
Ne, mesela bak ben burada diyorum ya, e, karar al, al, alınan kararlar. Mesela düzen dediğin şey nasıl sağlanıyor? Onların düzeni. Parlamentolar var dünyada ve o parlamentolardan alınan kararlar, birileri yasa tefki, teklifleri getiriyor ve oradan şey çıkıyor, yasalar çıkıyor.
Evet. Evet.
Yasama organı, devletin yasama erki, değil mi?
Evet, evet. Onun da yürütmesi var.
Bunun üzerine, bunun üzerine de yürütmeler, işte Bakanlar Kurulu denilen yapı bunu yürütüyor.
Evet.
Bir de işte yar, yargısı var.
Yargı da var. Burada karışıklık var mı yok mu?
Yasama, yürütme, yargı.
Evet.
Şimdi sen bu karar alma kısmını, yasama kısmını Aradan veke, vekilleri ortadan kaldırıp, yani vekaleten değil asaleten gerçekleşmesini sağlayacak bir sistem kur ve bütün halkın katılımını sağla.
Nasıl olacak o? Mesela ben oy attığım zaman mecliste ben de varmışım gibi evimden evimden kanun görüşmesine katılıyorum.
Ama şunu da söylüyorum bak. Şunu da söylüyorum. Sen mi? Evet. İstersen.
Bastım. Evet dedim.
Evet.
Evet ama benim evi benim evetimin orada evet çıktığını nereden bileceğim?
İstersen de katılmayacaksın. İşte orada açık kaynak kodlu zincir var. Blok zincir. Kay, kay, kaynak kodu açık ve hiç kimse manipüle edemez. Hiç kimse üzerinde en ufak oynama yapamaz.
Yani ben Serhat Ahmet Tan olarak evet dedim bir kanuna ve orada da Serhat Ahmet Tan olarak görünecek mi araştırsam baksam?
Evet.
Evet çıkmış.
Görünür. İsmin gözükmez ama senin orada bir e, şeyin olur.
Kod olarak.
Kodun vardır. Görünür. Tanımlıdır. Görünür. Aynı kodu senden başka.
Böyle bir düzen diyorsun. Ama işte güneş patlaması falan bozar bunu ya.
Evet. Ya, bu güneş patlamasında bozulsun.
Bozmaz mı?
Üç gün, beş gün bozulsun. Üç gün karar alma. Yürüsün.
O arada millet elini, elini alıp çıkmaz mı?
Ne olacak abi?
Ben burayı fethettim, burayı aldım diyor.
Ne alakası var abi? Senin güvenlik güçlerin devam ediyor. Kolluk kuvvetlerin var. Yargın var.
Bunu kurumlarına oluşturmak lazım işte yani.
Bunlar tabii onun kurumlarını oluşturmak lazım. Yani e, kayıt sistemlerini buna oturtmak lazım. Karar alma sistemlerini buna oturtmak lazım.
Peki yürütmeyi kim yapacak? Hadi kararı aldık. Bunu kim uygulayacak?
Yürütmeyi yine bakanlar olacak.
Hmm.
Nazırlar olacak.
Onlar kime bağlı çalışacak?
Zaten bak, bak Kur'an'da bir ayet var. Diyor ki La tekulu rayna ve kulu unzurna. Bizi yönet deme, demeyin. Bize nezaret et deyin. Nezaret demek bakanlık demek zaten.
Nazır. Osmanlı'da nezaret vardı zaten.
Ve kulu unzurna. Bize nezaret et. Ya resmen yürütme erkinden bahsediyor. Senin sorduğun sorunun tam cevabı o ayette var.
Evet evet. O güzel, onu güzel oldu bak şimdi. Yani şeyi tam e, Kur'an-ı Kerim'den hakikaten öyle. Yani bizi e, yönet deme, bizi gözet de.
Evet.
Gözet dediğin zaman yani benim aldığım karara göre benim hayrıma iş yap.
Nezaret kelimesi var ya, bakanlık demektir.
Nezaret, e, bakanlık.
Osmanlı'da böyle kullanılmıştır.
Evet.
Bakanlar. Mesela e, başbakan, mesela Arapçada vezir mesela. Hep nazır kelimesinden, nazar, nazar kelimesinden bakmak geçer.
Evet. Evet, nazardan geçiyor.
E, İngilizce'deki minister kelimesi bile, bak bugün bakan anlamına gelir ya, minister.
Ama iblis de
Minister'ın kökeni ne biliyor musun?
nazar mı?
Kilisede, kiliselerde, o da dini terminoloji. Kiliselerde, kilisenin işlerini yapan, işlere bakan kişi denir.
Ha, evet.
Yani bugün bakanlıklar dediğimiz şey, olay bu.
Yalnız burada e, değişik bir şey çıktı. Rab'la İblis'in tartışmasında da bana izin ver, sana izin verdim falan filan geçerken Türkçesi e, öyle izin ver diye çevirmişler ama orada da nazır geçiyor, nazar. Yenzurnu, enzurnu. Yenzurnu, enzurnu'yu da ben şöyle anlatıyorum. Bu aslında şöyle bir şey.
Ben bütün herkesi saptıracağım diyorum. Sen de diyorsun ki saptır da göreyim bakayım. Yani yenzurna enzurna. Bak saptıracağım, sen de göreceksin diyorum. Hadi saptır da göreyim bakayım. Böyle bu atışma aslında karşılıklı. Bu nereden geliyor? Ee, Araplarda böyle işte para vadeli para alışverişinde falan parayı ödemediği zaman ödemiyorum. Ödemiyorsan ben de şunu yapacağım. Hadi yap da göreyim falan. Bu kalıp kullanılıyor. Nazar.
Hmm.
Burada da bu mesela nazaretten buraya geldiğimiz zaman da oradaki nazaretle bunu bağlasak nasıl olur acaba yani?
Vallahi bilmiyorum, onun e, üstüne düşünmedim hiç ya onu öyle.
Orada <laughs>
Sen düşündün mü? Senin fikrin var mı?
yok, ben de düşünmedim de şimdi aklıma geldi. Ama bu senin söylediğin öbür ayette gayet güzel. Ee, yani enzurni e, ne ne diyordun orada?
La tekulu rayna, bizi yönet, güt deme.
Ha, raina, evet.
Ra, ra'yı gütmek demek zaten.
Evet, ra gitmek.
Yani koyun, öküz bunları da e, reaya deniyor.
Evet, raya, evet.
Ve kulu unzurna de ve deyin ki, deyin ki bize nazar et.
Unzurna.
Yani ne- nezaret, nezaret et, nezaret et.
Nazar et, gözet. Nezaret et.
Hatta mesela dersin ki işte sen onu havaalanına götür, işte bir işte yeğenini mesela. Onun, sen işte ona abilik et, ona nezaret et.
Nezaret et, evet. Yani onun iyiliği için her şeyini ona göre ayarla.
Onu gözet, onu böyle şey yap falan.
Evet.
Değil mi?
Yani diyorsun bakanlar, yürütmeler olacak. Yargı da olacak mı?
Yargıda olacak. Yargı olacak.
Yargı da olacak. Bağımsız bunlar.
Ama e, yasama kısmında e, halkın karar alma e, mekanizması kendi adına kendi kararları.
Bütün halk diyorsun. Bu biraz da şey,
Borçlanma mesela. Bak bu şey de ben sana söyleyeyim mi? Karar süreçlerinde en önemlisi yasa nedir biliyor musun meclisin? En önemli başındaki bütçe.
bütçe. Bütçe.
Bütçe abi, benim cebimden ne kadar para çıkacağına karar veriyor adam.
Zaten bütün olay bütçe.
İşte orada ben bu bütçeyle birlikte ne kadar vergi alınacağına da karar veriliyor.
Evet.
Ya herkes katılır ya, emin ol, biliyor musun? Bütçe görüşmelerinde bütün öyle bir katılımlı herkes de halkın menfaatine öyle şeyler çıkar ki orada.
Herkes katılıyor.
Ya fakir adam kalmaz, yemin ederim ya. Yani devletin sırtındaki bütün kamburlar, bütün yükler, bütün ne kadar gereksiz şey varsa hepsi silinip süpürülür ya, sırtından atar ya.
Sen Mehdi zamanının olacağını düşünüyor musun?
Ben evet düşünüyorum.
Mehdi zamanında bu anlattıkların olacak.
O ben öyle düşünüyorum, evet.
Onların o zaman e, altyapısını şimdiden fikir olarak tamamlamamız lazım.
Ortaya koyuyoruz. Tabii.